Merhaba gençler, bu videodaki konumuz Fecr-i Ati dönemidir. Bu Fecr-i Ati dönemini sizinle biraz tanıyalım. 1901'de Servet-i Fünun dergisi kapatılınca topluluk dağılmıştır. Bu boşluğu doldurmak için bazı genç sanatçılar Ahmet Haşim, Refik Halit, Yakup Kadri, Ali Canip gibi genç sanatçılarımız bir araya gelerek Fecr-i Ati, yani geleceğin şafağı, aydınlığı anlamına gelen topluluğu kurdu. Yayınladıkları bildiriyle edebiyatımızın ilk bildirisi, bu önemlidir sınavımız için. Sanat anlayışlarını, sanat şahsi ve muhteremdir. Aynı zamanda bu anlayışları da önemlidir. Bunu özet olarak bildirmişlerdir. Servet-i Fünuncuları yeteri kadar batılılaşmadıklarıyla suçlamışlardır. Ama Servet-i Fünuncuların devamı olmaktan öteye gidemediler. Sanatçılarında birliği ve bütünlüğü sağlayamadılar. Kısa sürede dağıldılar gençler. Sanatçıların çoğu milli edebiyata dahil olmuş, bu akımdan ya da bu akımdan bağımsız devam etmişlerdir. Genel özelliklerine sizinle bir bakalım. Sanat anlayışlarını bildiri ile yayınlayan ilk topluluktur. Gençler, bu çok önemli. Sanat şahsi ve muhteremdir, yani saygıdeğerdir görüşünü savundular. Aynı zamanda bu da sınav için önemlidir. Temel amaçları Batı edebiyatından daha fazla yararlanmaktı. Fransız edebiyatını örnek alıp sembolizm akımını benimsediler. Edebiyat ciddiyet ister ve halkı aydınlatmalıdır görüşünü savundular. Aşk, doğa, romantik duygular işledikleri konulardır. Arapça, Farsça tamlamalarla yüklü Servet-i Fünuncular gibi ağır bir dil kullandılar. Türk edebiyatının Batı edebiyatına yaklaştırmak istediler. Servet-i Fünuncuları yeterince Batı olmadıkları yönünde eleştirdiler. Fakat önemlidir, onların devamı olmaktan öteye gidemediler. Aruz ölçüsünü kullandılar, serbest müstezat nazım şekliyle de yazmışlardır. Şiirlerinde musikiye önem verdiler. Hayali beldeleri sis, gölge, yalnızlık, melankoli, akşam gibi insanı karamsarlığa iten bireysel temaları işlediler. Ahmet Haşim dışındakiler topluluk dağıldıktan sonra milli edebiyat anlayışını benimsediler. Fecr-i Ati bildirisine imza atan önemli isimleri bilmemizde yarar var. Ahmet Haşim, Tahsin Nahit, Fuat Köprülü, Ali Canip Yöntem, Refik Halit Karay, Yakup Kadri, Hamdullah Suphi Tanrıöver, Celal Sahir Erozan, Emin Bülent Serdaroğlu, Faik Ali Ozansoy, İbrahim Alaaddin Gövsa'dır. Bunlardan En önemli sanatçımız, dönemin en önemli sanatçısı olan Ahmet Haşim'e bir bakalım. Ahmet Haşim, edebiyatımızda sembolizmin en büyük temsilcisidir. Birçok açıdan empresyonizmi yani izlenimciliği savunduğu eserlerinde kullanmıştır gençler. Fecr-i Ati topluluğunun en önemli şairi, topluluk dağıldıktan sonra çizgisini değiştirmemiş, sanatını bağımsız sürdürmüştür. Milli edebiyata girmemiştir yani. Şiir hakkında bazı mülahazalar başlıklı yazısında şiir hissedilmek, duyulmak için yazılır. Şiir sözden ziyade musikidir der. Şiirde anlam aranmamalıdır. Anlam kapalı ve soyut olmalıdır anlayışındadır. Sanat için sanat görüşünü benimsemiş, toplumsallıktan uzak durmuştur. Gerçeklikten uzak hayali bir aleme sığınma arzusu vardır. Şiirlerinde dil süslü, sanatlı, düz yazılarında sadedir. Tüm şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmış, heceyi hiç kullanmamıştır. Hatta onu küçümsemiştir gençler. Şiirlerinde ağır bir melankoli, karamsarlık hakimdir. Bunda küçük yaşta annesini kaybetmesi ve kendini çirkin görmesi etkili olmuştur. Akşam, gece, gün batımı, mehtap, kızıllık gibi kavramları şiirlerinde çokça kullanmıştır. Bu da Ahmet Haşim'in ruh halini yansıtır gençler. Serbest müstezat nazım şeklini kullanır. Öz saf şiirin ilk ve en önemli temsilcisidir. Kadınlarla münasebeti sıkıntılı olmuş, hiç evlenmemiştir. Şiiri, şiir kitapları, Piyale, Göl Saatleri önemlidir gençler. Gezi yazısı Frankfurt Seyahatnamesi, fıkra deneme sohbet türünde ise Gürahabahane-i Laklakan ve Bize Göre olan eserleridir. Tahsin Nahit. Tahsin Nahit Adalar şairi olarak tanınır. Şair, oyun ve yazardır. Tek kitabı Ruhu Bir Kayd adlı şiir kitabıdır. Edebiyatımızda ilk kez başka sanatçılarla ortak tiyatro yazmıştır. Rakibe Tiyatrosu'nun provasında ölmüştür gençler. Emin Bülent Serdaroğlu topluluğun kurucularındandır. Dev şarkısı, bir destan gibi şiirleri epik tarzdadır. Milli edebiyatın duyurusunu yapmıştır. Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan çocuğunda Atatürk'ü eleştirmesi üzerine ünlü şiiri olan Kin şiirini yazmıştır. Gençler, bu dönemde Fecr-i Ati'nin önemli özellikleri ve Ahmet Haşim dışında zaten bir bilginin gelebileceğini, bir sorunun geleceğini düşünmüyoruz. Kolay gelsin gençler.